Sessiz. Sessiz. Gümrük ve Ticaret Bakanımız Sayın Bülent Tüfenkçi şu anda alanımıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Çok kıymetli misafirlerimizi Yeşilyurt ilçesinde ağırlamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Sayın Bakanımıza evinize hoş geldin diyoruz. Sessiz.
Sayın Bakanım, bugün belediye binamızı şereflendirmeniz bizim için ayrıyeten bir onurdur, şereftir, gururdur. Teşekkür ediyorum. İnşallah Yeşilyurt olarak, Malatya olarak da biz sürekli sizlerin desteğinizde olacağız, sizlerin yanınızda olacağız.
Gerçekten baba ocağına doğup büyüdüğümüz ve baba ocağında bizleri böyle sıcak bir şekilde karşılayıp hem 1 Kasım'da hem de 7 Haziran'da ciddi anlamda destek vermeniz ayrıca takdire şayandı. Bizleri kucakladınız, bağrına bastınız ve AK Parti'yi 1 Kasım'da %49,5 gibi bir oyla iktidara taşıdınız. Bunun için de sizlere ne kadar şükran duysak azdır. Yeşilyurtlu hemşerilerimiz bizim büyüyen sevdamız Yeşilyurt'u büyütme adına başta belediye başkanımız olmak üzere bütün Yeşilyurt'taki muhtarlarımızla, ilimizin milletvekilleriyle, büyükşehiriyle, valisiyle, bürokratıyla ve artık bakan da çıkardığınıza göre bakanıyla beraber biz Bu sevdamızı inşallah en tepe noktalara çıkartıp Malatya'da farklı bir Yeşilyurt, Türkiye'de farklı bir Malatya, hepsinden de önemlisi dünyada farklı bir Türkiye idealini yakalamak için hep beraber gece gündüz demeden koşturacağız, çalışacağız. Bunun için yereldeki arkadaşlarımızın projeleriyle, milletvekillerimizin desteğiyle bizler Yeşilyurt'taki insanlarımızın işini büyütme, aşını büyütme noktasındaki gayretlerimizle daha yaşanılabilir, modern bir Yeşilyurt'la imar sorunlarını bitirmiş, altyapısını bitirmiş, üst yapısında gerçekten insana yakışır, medeniyetimize yakışır bir şekilde dizayn edilmiş bir Yeşilyurt hepimizin hayali ve inşallah bu kadrolar da bunu gerçekleştirmiş olacaklar. En önemlisi Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu Malatya'yı çok seviyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Malatya'yı çok seviyor ve bizler de bu sevdamızı bu büyüklerimizin desteğiyle inşallah zirveye taşıyacağız.
Hoş geldin. Bakanım Yeşilyurt'a hoş geldin.
Maşallah.
Yok, sen gör. Sen gör. Muhtarı gör ki. Tamam. Bu A'yı göndermem. Ben şu an Sayın Bakanımız Malatya'da, ben yanındayım şu an. Sayın Bakan'la beraber programda. Bir işlem yoksa ben de yapamam, sen de yapamam. Tamam. Ben yoruldum.
Bizim Gediğin ve Yeşilyurt'un Gediğin burası.
Yok, ben boştan
Sayın Bakanım, ha sen anlat.
Sayın Bakanım, iki tane toplam Yeşilyurt sınırlar içerisinde 30 tane geri dönüşüm evimiz var. İki tane mobil geri dönüşüm evimiz var. Bu evlerin özelliği güneş enerjisi.
Abi biraz geri alırsan.
17 milyonmuş, evet. 38 lira.